Mutfak aşkından hepinize merhabalar diliyorum. Böyle nefis, aynı çiğ köfte gibi mercimekli köfte yaptım. Çok da leziz, çok harika oldu. Hem nar ekşisi, limonu, her şeyiyle, baharatları ile mis gibi kokuyor. Baharat oranını sizler artırabilirsiniz. Ağız, damak zevkinize göre. Muhteşem oldu dediğim gibi. Peki bu harika lezzetimiz nasıl yapılıyor? İçine neler koyuyoruz? İlk defa yapacak olanlar özellikle baştan sona izlesinler derim. İşte geçelim malzemeler kısmına ve yapılış aşamasına. Şöyle yüz elli milimlik bardak ölçülerim ile kırmızı mercimek ve de ince bulgur veya kısırlık bulgur diyebiliriz. Baharat olarak bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı nane, yarım çay kaşığı kimyon, kırmızı toz biber, karabiber. Sizler pul biber vesaire veya farklı baharatlar da kullanabilirsiniz. Şöyle yarım bir limonumuz var. Bir diş sarımsak var. Bir orta boy veya büyüğe yakın diyebilirim sizlere, büyük hatta. Kuru soğanımız var. Tahmini miktar maydanozumuz var. Bunlar tabii ki yıkandı güzelce. Ve nar ekşimiz var. Nar ekşisini ben bol kullanıyorum. Yapım aşamasında zaten sizlere kaç kaşık yemek kaşığı ile hani koyacağımı söyleyeceğim. Öncelikle kırmızı mercimeği haşlıyoruz. Sıcak suda hani böyle yumuşayana kadar, sarımsı hale gelene kadar haşlama olacak. Bir e, yemek kaşığına yakında salça var. Renginin böyle çok koyu olmasını, çok kırmızı olmasını istemediğim için ben böyle hani çok dolu veya bir, bir buçuk yemek kaşığı koymadım. Bir yemek kaşığına yakın salça. iki su bardağı su koydum iki yüz milimlik bardak ölçüsüyle. Tencerenin ağzını kapatıyorum ama tam böyle e, kapatma yapmayacağım. Belki yani çok yükselip taşabilir. Yumuşayana kadar kaynasın. Bu arada ben e, iki su bardağı su az geldi. bir su bardağı daha su koymuş oldum. iki yüz milimlik su bardakları ile üç su bardağı su koydum. E, pişmemişti tam olarak. Ve de şöyle bir çay kaşığı da e, malzemeler kısmındaki tuzdan hariç ekstradan tuz koyuyorum. Ve ağzını kapatmayacağım çünkü taşma yapabiliyor. Biraz önce taşıyordu.
Evet, şimdi e, mercimek orada olurken ben ocağın en küçük bölümüne şöyle tahmini miktar yağ dökerekten, yağı bol olabilir. Ve soğanı kavuruyorum. Soğan, sarımsak. Salçasını koyuyoruz. Soğanlar bir hayli artık yumuşadılar. Pembeleştiler. Ee, sonrasında işte ince bulguru koyup şöyle biraz kavurma işlemi yapıp bir miktar su koyacağız. Şöyle süzgeçte süzde, süzdürmüş olduğum kırmızı mercimeği koyuyorum. Kavrulmuş olan kısırlık bulgurun içine. Aynı anda da yeşilliği de koyuyorum. Yani yeşillik dediğim maydanoz. Karıştırıyorum. Şöyle kızgın sıcaklığı geçince de nar ekşisini ve limonu koyacağım. Nar ekşisini ve limonu da koyuyoruz artık. Ben nar ekşiliği çok seviyorum. Bu arada salça hem domates salçası hem biber salçası karışık.
Şöyle üç yemek kaşığı koydum. Limonlu da seviyoruz, o yüzden iki, iki buçuk, hatta bu da üç, çünkü diğeri biraz taşma yaptı. Yani üç yemek kaşığı limon, aslında yarım limon sıktık ve de işte üç yemek kaşığı nar ekşisi. Artık eldiveni takıp yoğurma işlemini yapıyorum. Yani, e, sıkma işlemini. Sizler de kesinlikle bu şekilde denemek isterseniz benim yaptığım gibi muhteşem oluyor. Bizlere afiyet olsun diyorum. Sizler de yaparsanız sizlere de afiyet olsun ve de şimdiden Allah kolaylıklar versin diliyorum. Takipte değilseniz lütfen takip ederseniz memnun olurum. Yorumlarınızı, beğenilerinizi, her türlü desteğinizi bekliyorum. Allah'ıma emanetsiniz. Hoşça kalın.